Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. Terra Classic topluluğu, Aralık ayında LUNC yakma oranları düşerken Terra Classic, LUNC, tokenleri için yakma oranlarını artırmaya odaklandı. Ayrıca kripto borsası Binance, LUNC yakma mekanizmasını Mart ayına kadar geçici olarak askıya alarak yakma miktarını %50'ye indirmesi de LUNC yakma oranlarını etkiledi. Terra Classic doğrulayıcıları ve projeleri, yazma oranını artırmayı hedefliyor. Terra Classic doğrulayıcıları ve projeleri, 2023'te milyarlarca Terra Classic, LUNC, jetonu yakmayı hedefliyor. Şimdiye kadar, topluluk 37.30 milyardan fazla LUNC jetonu yaktı ve yaklaşık 850 milyar LUNC jetonu stake etti. Terra Casino, 9 Ocak'ta attığı bir tweette yakma adresine 8 milyondan fazla LUNC jetonu gönderdiğini ortaya çıkardı. 2 aydan kısa bir sürede 50 milyon LUNC tokeni yaktı. Proje, milyarlarca LUNC jetonunu yakmayı taahhüt ediyor. Ayrıca, doğrulayıcı LUNCDAO, son 24 saatte 4 milyondan fazla LUNC tokeni yaktı. Her biri 2235 milyon lunc jetonlu iki işlem yakma adresine gönderildi. LUNCDAO, 2 Ocak'ta 2 milyondan fazla Terra Classic jetonu yaktı. Bu, LUNCDAO'yu Terra Classic jetonlarının en büyük 5. yakıcısı yapıyor. Bu arada, topluluk iki önemli öneriyi oylar. Teklif 11.242, LUNC'nin yanıklardan yeniden basılmasını etkili bir şekilde durdurur ve topluluk havuzu ödül politikasını sıfıra ayarlar. Ayrıca, teklif 11.243, gaz ücretlerinin 5 kat artırılmasını ve topluluk havuzunun ücretlerden finanse edilmesini önermektedir. Terra Classic çekirdek geliştiricisi Edward Kim, teklifte paylaşılan verilerin bir yanlış hesaplaması olduğundan, topluluğu tekliflerin topluluk havuzu için finansmanı ciddi şekilde etkileyebileceği konusunda uyarıyor. Böylece ekstra ücretlerin dağıtıldığını gösterir. Ancak, bir düzeltme daha sonra topluluk havuzuna gitmeye çok daha az tanık olabilir. Ayrıca okuyun, KuCoin neden 48 milyar LUNC jetonunu delege etmedi? LUNC fiyatı %6 arttı. Kripto pazarındaki toparlanmanın ortasında, LUNC fiyatı son 24 saatte %6'nın üzerinde arttı. Ayrıca son 24 saatte işlem hacmi %180 arttı. 24 saatlik düşük ve yüksek sırasıyla 0,000153 dolar ve 0,000166 dolardır.
LUNC fiyatı, 27 Aralık'ta 0,000184 dolara ulaştıktan sonra 1 Aralık'ta işlem görüyor. Şunu da okuyun, LUNC 1 dolara ulaşırsa Terra Classic'e yaptığınız 100 dolarlık yatırımın değeri ne kadar olacak? Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.